Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak tüm müzelerimizi ücretsiz bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunmuştuk. Hadi şimdi gelin müzeyi ziyaret eden vatandaşlarımıza mikrofonu uzatalım. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sema Bostancı, Ordu'dan geliyorum. Daha önce gezdim bu müzeyi, çok güzeldi. Bugün de tekrar çocuklarla beraber gezdik.
Peki sizi tanıyalım.
E, emekli Jandarma Albay Bahri Bostancı. E, buraya sık sık geliyoruz. Bu müzeyi ikinci defa gezmeye çalışacağız. İnşallah gezeceğiz. Çok kalabalık maşallah. E, Antepli vatandaşlarımızın müzeye ilgisi oldukça yoğun. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve onun silah arkadaşlarını saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, göstermiş olduğu e, fedakarlık, feragat e, ülkemizi bugünlere kadar getirdi. Silah arkadaşlarıyla beraber. Müzede onun yansımasını inşallah göreceğiz, yaşayacağız. Bütün e, vatandaşlarımıza, bütün herkese bu müzeyi gezmelerini tavsiye ediyorum. Eşimle beraber, çocuklarımla, torunumla beraber burada olmaktan çok mutluyuz. E, bu arada e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin Hanımefendi'ye ben ve eşim çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Böyle özel bir günde bu kadar güzel bir e, ortamı ücretsiz olarak vatandaşların müzeleri gezmesini sağladığı için çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. İnşallah yolu bahtı açık olsun diyoruz.
Ee, günün anlam ve önemine e, ile ilgili neler söylemek istersin?
Tabii. Ee, Sayın Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önderimiz. Ona öncelikle buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ruhu şad olsun. Ee, yıkık bir ülkeyi tekrar ayağa kaldırıp bizi bu hallere getirdi ve konuşmamızı şu an eğer burada konuşuyorsak ve özgür bir ülkede yaşıyorsak eğer onun sayesinde ve bu güzel müzeyi de bize gezdirmeye sağlayan Sayın Fatma Şahin'e, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Müze mimari anlamda çok güzel ve tarihimizi çok iyi yansıtan bir yer bana göre. Yani Gaziantep'i eğer bilmiyorsanız ve görmek istiyorsanız buraya gelip görebilirsiniz. Halkı zaten çok samimi ve sıcakkanlı. Gelip yemeğini de yiyebilirsiniz ki çarşı tam konum olarak da yemeğini veya kültürünü görebileceğiniz çok iyi bir yerde bulunuyor.
Merhaba. Önce seni tanıyalım mı?
Olur. Adım Masal, soyadım Varol.
Hı hı.
Üçüncü sınıfım, Mustafa Yılmaz İlkokulu'na gidiyorum.
Hı hı.
İşte bu müzeyi gezmek için geldim. Ben, ben daha önce gezmiştim, anneannem geri getirdim. Çok güzel müze.
Peki bugünün e, bugünle ilgili neler söylemek istersin? Bugün Cumhuriyet'in yüzüncü yılı.
Gurur duyuyorum Atatürk'le.
Hı hı.
Sevinçliyim işte öyle.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ben Gülendam Öztürk, e, üniversite sınavına hazırlanıyorum, on sekiz yaşındayım.
Peki müzeyle ilgili bize neler söylemek istersiniz? Müzemiz ücretsiz ve gezme imkanı buldunuz. Daha önce gezmiş miydiniz?
E, daha önce gezmiştim. E, tekrar böyle bir şans bence bulunduğu için e, bütün Antep halkı olarak minnettar duymamız lazım. Çünkü milli bilincimizi güçlendiriyoruz böylece. Hem kültürel açıdan hem e, duygusal açıdan çok güçlü bir şey bence. Ve herkese nasip olmaz böyle bir Kurtuluş Savaşı. Ve bunu bilmemiz de büyük bir katkı insan, insanlığa hatta.
Peki Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya inanın üç gündür <laughs> bunun sevinciyle yaşıyorum. Çünkü o kadar güzel bir milletin içindeyiz ki. Yani hem Atatürk'ün sayesinde hem onun silah arkadaşları sayesinde böyle bir Türkiye içinde mükemmel bir şekilde yaşıyoruz. Umarım ne yüzüncü yılları olur diyelim. Hatta daha çok seneler olur. Çok çok teşekkür ediyorum buradan Atatürk'e ve bir daha gelmeyecek ama onun soy-, onun yolundan devam etmek isterim ve edeceğim <laughs> inşallah.
Çok teşekkür ederim. Günün anlam ve önemiyle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı.
Evet, Cumhuriyetimizin e, kuruluş aşamasındaki beklentilerimiz tabii ki geçmişe baktığımızda çok çok önemli. Cumhuriyetimizde Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü hiçbir zaman onun söylemlerini ve gelecek için bize bıraktığı mirası her zaman hatırlatmamız ve onunla ilgili okullarımızda eğitim olarak mutlaka her dersin başında eğitimci olarak ben bunu yapardım zaten. Her hangi ders olursa olsun, matematik, Türkçe, e, müzik veya beden eğitimi olursa olsun Mustafa Kemal'in yaptıklarını mutlaka başta bir giriş olarak hatırlanmalı ve bir şevk verilmeli.
Daha önce de gezmiştim. Onun için tekrar görme ihtiyacı duydum. Tekrar o manevi duyguları yaşamak istedim. Çünkü geçmişini bilmeyen bir şey geleceği de tanıyamaz. Bu ülke zor kazanıldı. Bir kez daha bunu iyi anlamak, iyi özümsemek lazım. Öyle kazanıldı, harcayalım dememek lazım. Onun için bir kez daha Cumhuriyet ve Cumhuriyete sahip çıkmak lazım.
Müze çok güzel. Buraya zaten Cumhuriyet Bayramı'nı yani böyle güzel müzelere gitmek için geldik. Bütün müzelere neredeyse gittik. Burası da çok güzel bir müze.
Bakalım.
Bu müze daha önce bir keresinde gelmiştik ama sonra tekrardan geldik. İçindekileri unuttum. Şimdi tekrardan hatırlamak istiyorum ve hatırlıyorum.